Evet, ters köşe tüm hızıyla devam ediyor. Hattımızda Beşiktaş Yüksek Divan Kurulu üyesi Hürser Tekinoktay var. Hocam, Semih Kılıçsoy kısmına biraz girmek istiyorum. Nihat Kahveci de geçen gün bir yorum yaptı video şeyde YouTube kanalında tahmin ediyorum. Montella'nın tutmadığını söyledi Semih Kılıçsoy'u.
Şimdi Nihat'ın mevkisi, tabii Nihat'la Beşiktaş Kulübü'nde beraber çalıştım hocalığını yaptım.
Evet, o yüzden sorayım dedim size. Buyurun.
Tabii Nihat futbolculuğu zaten tartışılmaz. Türkiye'yi Avrupa'da en iyi temsil eden yüz haklarımızdan bir tanesi. Hem Beşiktaş'ın hem Türk futbolunun hem milli takımın. Şimdi Nihat'ın yorum yapıyor tabii, yorumculuk yapıyor. Birazcık da tabii popüler kültür Semih'i tartışılmasına yol açıyor. Semih'in tutmadığını söylerken aslında nasıl bir düşünce içinde bilmiyorum ama bana kalırsa Montella'ya fazla bir olumsuz enerji üretiyoruz ya sürekli.
Evet.
Birazcık onun etkisinde kalmış. Yoksa Nihat oldukça bu işleri iyi bilen birisi. Fakat şu var, mesela Bertuğ'u belki fazla seyretmedi. Bertuğ'un özellikle kendisi şimdi La Liga'da oynamanın ne kadar zor olduğunu biliyor Nihat. Şimdi Bertuğ ile Semih'i kıyasladığını evet ben de duydum. Bunlar kıyaslanacak oyuncu değiller. Yani birisi işte o maçta şiddeti çok yüksek maçta özellikle iki tane stoperin artık arkada iyice kaldığı ve fizik kalitesi çok yüksek olduğu yerde hoca Bertuğ'u kullanabilir orada. Ama karşı atakta daha hızlı gideceğimiz, gol yerine direkt gideceğimiz yerde santrafor bölgesinde Semih'i de kullanabilir. Yani ikisi ayrı ayrı tip oyuncular.
Hı hı hı.
Dolayısıyla ikisini mukayese etmek ne derece doğru? Bana kalırsa doğru değil. Çünkü hoca kendi futbolcularının özelliklerine ve rakipteki defansın ve taktik bütünlüğün, grupsal veya ki takımın durumuna göre oyuncuları tercih edebilir. Bir de şu var. Mesela Bertuğ şu anda son 7 maçın hepsinde oynadı ve milli takımda oynamadan önce yanılmıyorsam Osasuna maçında gol attı. Kendi içeride oynadıkları maçta ve çok güzel bir gol attı. Yani rakibin beline falan kafayla indi vurdu. Öne doğru çok hızlı bir oyuncu Bertuğ. Yani o boyuna, o kilosuna rağmen Bertuğ'un eksikleri var. Yaşı çok genç. Özellikle yana attığı ve arkaya attığı adımlarda ceza alanında, çünkü arkaya da adım atıyorsun. Pozisyonu almak için, iyi almak için bir adım arkaya atman gerekiyor. Veya bir adım yana atıp rakipten daha çabuk Bir metre öne çıkman lazım. Dolayısıyla buralarda attığı küçük adımlarda ve orada kullandığı kasların daha çabuklaşması lazım. Bu da özel teknik ve çabukluk idmanlarıyla bunu giderebilir. Bunu yaptığı zaman, bakın şuraya yine senin programda söyleyeyim, Bertuğ çok üst kademede bir santrafor olacak. Yani Avrupa'da adından bahsettirecek. Ne eksiği var? Yana ve arkaya attığı adımların hem küçülmesi hem çabuklaşması lazım. Öne çok iyi çünkü. Şimdi bu zaman zaman topla koordinasyonunu da etkiliyor, olumsuz etkiliyor. Dolayısıyla bu eksiklikleriyle şu anda La Liga'da Barcelona'ya karşı forma giyen, Betis önemli takım, Sevilla önemli takım, bunlara karşı forma giyen bir futbolcunun milli takımda Umut Nayır'dan sonra, Umut Nayır'ı çünkü hoca denedi biliyorsun İzlanda maçında, orada beklediğini alamadı. Sonra yüksek bir hani fazla orta gelince onu kullanması gayet hoca açısından doğru bir karar. Şimdi Semih tarafına geldiğimiz zaman Semih'in milli takımda oynamamasını eleştireceğimiz nokta son nokta. Çünkü önce milli takımda kendi takımında oynayan futbolcuları almak zorunda bir nevi. Ve lig kalitesi de önemli. Bak burada bu da önemli.
Doğru.
Ha, bu bir kriter. Ama oynadığı ligin veya performansının gözükmeyen faydaları, örneğin savunma gibi bir forvet oyuncusunda, bunların hepsi farklı ve rakibin pozisyonuna ve bireysel ve grupsal zaaflarına göre oyuncuları farklı farklı oyuncular tercih edebilir. Bana göre o gün Bertuğ'u tercih etmesi doğaldı. Nitekim Bertuğ'un sırtına gelip 5 numara onunla birlikte gitmesi golde ve 5 numaranın stoperlerinin olduğu alana Kenan'ın girmesi ve attığımız golle, ki Kenan'ın driplingine de yol açtı Bertuğ. İzlemişsindir mesela Kenan Yıldız girer girmez ortadan aldı, sürmeye başladı.
Evet. Doğru. Hı hı.
Bertuğ direkt ileriye depar atınca iki stoper de onunla gitti. Yani Kenan'a 15 metre bir yerde açtı ve daha sonra golün de aslında görülmeyen kahramanlarından bir tanesiydi. Arda'yla, Hakan'la ve golü kaydeden Kenan Yıldız'la. Şimdi Nihat'ın eleştirdiği konu da öncelikle ben bir hoca olarak, antrenör olarak kendi takımında oynatılmamasını eleştirmesi gerekir.
Peki niye oynatmıyor kendi takımında?
Şimdi niye
Giovanni Van Bronckhorst niye kullanmıyor?
mesela şimdi bütün futbol yorumcularına sormak lazım. Kendi milli takımında oynamayan Muçi, kendi milli takımda, Arnavutluk milli takımında oynamayan Muçi Beşiktaş'ta ilk 11 oynuyor.
Bizim çocukların başarılı Euro 2024'ün en popüler takımlarından ve şu anda Avrupa'daki bu futbolu en iyi oynayan takımlarından bir tanesi Türk milli takımı şu ana kadar müthiş bir performans gösteriyor. Bu takımda kendi takımında oynatılmayan oyuncunun oynamasını istiyor. Peki bu çelişkiyi mesela, bu bir çelişki değil mi?
Çelişki tabii ki.
Şimdi Arnavutluk bugün de oynuyor mesela Gürcistan'da. Takip ediyoruz tabii. Bakalım oynatacaklar mı, oynatmayacaklar mı? Mesela bu da önemli bir şey. Şimdi bundan önceki maçta da Arnavutluğun maçında, son maçında sadece 88'de oyuna girdi maçı. Ondan önceki içerideki maçta oynamadı. Dolayısıyla biz şimdi Beşiktaş'ta özellikle Nihat Beşiktaş kültürünü iyi biliyor. Beşiktaş genç takım oyuncularına, gençlerden gelen oyuncularına, altyapıdan gelen oyuncularına maksimum önem ve kıymeti verirken Semih'in neden yeni gelen transferlerin oynayıp Semih'in kulübeye çekildiği veya ki Demir Ege'nin neden hani Busquets olacak dediğimiz maçını da sahanın en iyilerinden olan deplasmandaki bir yıl önce o çocuğun neden 5 milyon satın alma opsiyonuyla bir Portekiz'e sıradan bir takıma gönderildiği, bunları sorması lazım.
Hı hı hı.
Bizim Beşiktaşlıların en çok sorması gereken, hassasiyet göstermesi gereken Semih'in, Demir Ege'nin, hatta sol tarafta adamı arıyorlar, sol bek arıyorlar, Erci vardı yanılmıyorsam.
Evet.
O çocuk, peki onu Rıza oynatıyordu. Niye?
Kullanıyordur Rıza Hoca.
Tabii niye o yok mesela, niye onu düşünmüyorsunuz? Ama daha da önemlisi oynayan, başarılı olan Semih'le Ege'yi niye gözden çıkarttı bir nevi, yani teknik heyet? Bunu sormak lazım, bunu sorgulamamız lazım. Yani Nihat biraz Montella üzerinden yapılan eleştirilerin etkisinde kalmış olabilir. Yoksa Beşiktaş tarafına öncelikle bakmak lazım.
Hocam Sayın Hasan Arat'ın bir açıklaması vardı. Transfer toparlanması ve finali yakındır. Beşiktaş camiası huzurlu olsun. Eksiklerimizi biliyoruz. Derin bir kadromuz var. Bu cümleye katılıyor musun? İnşallah Beşiktaş çocukları. Derin bir kadrosu var mı Beşiktaş'ın? Neler söylersiniz hocam?
Yok, derin bir kadrosu yok. Yani biz sezon başından beri söylüyoruz.
Evet, siz devamlı söylüyorsunuz.
Beşiktaş'ın kanatlarına, özellikle sol kanadına oyuncu alınmadı.
Hı hı.
Ve nitekim derin bir kadrosu olan bir takım 7 tane maçta 7 tane sol kanat oyuncusu oynatmaz. Ve seninle yaptığımız programdan sonra dikkat ediyorsan yine bir açıklama yapıldı. Dendi ki devre arasında sol kanat alınacak, bir de santrafor alınacak.
Evet.
Hani santraforunuz vardı, hani sol açığınız vardı, müthiş bir takım kurmuştunuz. Yani takımı kurmak hep aynı yere geliyor Aygün. Takımı kurmak farklı bir iş, menajerlerin elindeki oyuncuları toplamak farklı bir iş.
Evet, doğru.
Dolayısıyla bu takımı kurduysanız zaten o zaman Avrupa'ya göre kurmadınız. Çünkü Sol açıkta oynattığınız oyuncu kendi milli takımında oynamıyor. Ve sol açıkta oynattığınız oyuncu sol ayağıyla topu hiç orta yapamıyor ve sürekli sağa alıp içeri de girmiyor, yana ve geriye oynuyor. Hoca da mesela geçenlerde yayıncı kuruluşun röportajına çıktı kanalında, izleyebildin mi? Mesela hocayı taraftarlarla alakalı arasındaki gerilime istinaden çıkarttıklarını ben öyle anlıyorum.
Hı hı.
Çünkü taraftarların öneminden bahsediyor. Beşiktaş takımının taraftarlarını herhalde birisi taraftar istemeyen maça gelmesin, sıkılan gelmesin ya.
Bir gelmesin diye cümlesi vardı, doğru.
Ona telafi için çıkmış. Tamam, güzel ama orada da anlattığı bazı şeyler var. Mesela diyor ki şimdi Semih'e daha çok süre vereceğim diyor. Niye vermedin? Bir. İkincisi işte sunucu soruyor, o yanılmıyorsam Seyhan Kaşko iyi sorular da sordu. Diyor ki Mustafa'ya Ajax maçında sahaya çıkarttınız, bir daha olsa oynatır mıydınız diyor. Çıkartır mıydınız sahaya ilk 11 diyor. Çıkartmazdım diyor. Öbür taraftan tekrar yine aynı sunucu soruyor. Diyor ki işte Joe Mario falan. İşte Joe Mario'nun en iyi performansı nerede gibi konu geçiyor. O da diyor ki ben diyor işte diyor onu sağ tarafta da sol tarafta da kullanıyorum. Ama diyor oyunda
Ha, João Mario'yu soracaktım hocam size.
evet aslında Semih'le alakalı.
Soracaktım.
Yani Semih'le Mario alakalı.
Evet. Sol kanata da koysam, sağ kanata da koysam oralarda göremiyorum. Hangi bölgeye koysam bildiği gibi oynuyor cümlesi var hocam. Çok enteresan bir cümle.
Evet. Çok enteresan. Bildiği gibi oynuyor. En iyi oynayacağı yerde çizgilerin ortasında diyor.
Evet.
Oyunun merkezinde diyor.
Evet.
Peki sen bunu yeni geldi diye sol veya sağ kanada bir yere koyup yer bulmak zorunda mısın? Yani görüyorsun ve sonrası devamı da var. Diyor ki Aygün, işte diyor sonra diyor benim bir sistemim var diyor. Sistemden çıkıldığını, oyunun farklı bir yere döndüğünü siz görüyorsunuz da gelen kelimeler diyor. O başlangıçta diyor ki benim sistemimi oynattığım oyunu iyi biliyorsunuz. Benim oynattığım sistemde Joe Mario'yu sağa da koyuyorum, sola da koyuyorum. O bildiği gibi oynuyor. Sonra bir yerde sistemlerden çıkıldığı, farklı bir oyuna dönüştürdüğü anlamı çıkan, tercüme hatası yoksa bir açıklama yapıyor. Şimdi bu ne demek Aygün?
Bilmiyorum.
Yeni gelen transfer. <laughs>
Bilemiyorum. Çok ilginç cümleler çünkü.
Tabii ilginç cümle. Bu ne demek? Geçen programda hatırlarsan senle buna dedik ki, bak dedik işte Beşiktaş Lugano maçı öncesi Antalya Spor'a karşı 4 gollük bir galibiyet aldı. Sol kenarda kim oynuyordu? Semih ve Beşiktaş rakip kaleye çok hızlı gidiyor, çok iyi. Endo'yu da aldı. Gelir gelmez Endo'yu ilk 11'e geldi.
Ve Semih kulübeye geldi. Çünkü sol tarafa da Muçi'yi koyuyorlar. Ya sol tarafa Muçi'yi ya Raşit'yi koyuyorlar. Yani Endo ile João Mario takıma girdiği zaman oyunculardan bir tanesi kanatlara gidiyor. Bak Endo ile João Mario'nun girişinde bir Raşit'te sola girdi, bir Muçi sola girdi. Dolayısıyla orta sahadaki Endo'nun, Al-Musrati'nin ve João Mario'nun, Gedson'un oranın bankosu zaten birin üstüne 3 oyuncuyu koyduğun zaman kenarlarda oynatmak zorunda kalıyorsun bazılarını. Oynamayan yerlerde oynatmak zorunda kalıyorsun. Yani yönetimin aldığı, yeni yaptığı transferlere yer bulmak için Semih kulübede kalıyor. Bunun teknik izahatı bu. Ve hocanın da bizim yaptığımız geçen yayınlarda dolayı
O zaman yapılan transferlerin hatalı olduğu ortaya çıkıyor mu?
zaten hoca söylüyor işte onu.
Zaten onu söylüyor.
Hoca söylüyor <laughs> yani hoca ciddi bir şekilde bunu açıklıyor. Yani bu hakikaten insanların gözünden kaçmıştır. Sen yakalamışsın, takip ediyorsun. Hocanın söyledikleri zaten olduğu gibi bunun itirafı. Yapılan transferlerde ne dedik Aydın? O zaman da dedik. Yani orta bölgeye çok oyuncu aldılar ve orada enflasyon yaratıyorlar.
Çok yığdılar, doğru.
Enflasyon zaten Türk ekonomisinde olduğu gibi kritik. Arz talep dengesini bozarsan olay farklı yere gider. Dolayısıyla Beşiktaş'ın çektiği en büyük sıkıntı Semih'in kulübeye mahkum edilmesi, transfer edilen oyuncuların direkt gelir gelmez kadroya girmesiyle oldu. Ne oldu? Nitekim Beşiktaş bir maçta 5 gol atan, bir maçta 4 gol atan Beşiktaş bütün oyun ritmini, oyun karakterini bir anda hocanın takıma verdiği felsefeye bir anda bambaşka yere geldi.
Hocam şimdi İbrahim Hacı Osmanoğlu hafta sonu hakemler seminerine katılıyor. Uzaktan bağlantıyla seminere katılıyor ve diyor ki hakemlerin arkasındayım ben diyor. Şimdi hakemlerin arkasındayım cümlesi çok tehlikeli bir cümledir. Eğer hakemlerin arkasındaysa demek ki orada operasyon olacaktır. Şimdi nereden nereye gelmeye çalışıyorum? Bir gazeteci arkadaşım Sayın Başkan'la bir araya geldi. Sayın Hasan Arat'la. Orada sohbet ediyorlar. Sayın Hasan Arat da diyor ki ben diyor hocanın arkasındayım diyor. Şimdi ben şimdi bu cümleler beni hep böyle korkutur. Ve kritik bir sürece de girecek Beşiktaş. Ve şu anda hoca da biraz istim üzerinde, taraftar da tepki göstermeye başladı. Ne dersiniz bununla ilgili?
Şimdi daha önce biliyorsun seçimden önce Rıza Çalımbay'la devam edeceğini sinyalini vermişti.
Evet.
Hatta Rıza hemen göreve gelsin demişti.
Aynen.
Yani Rıza Çalımbay'ı göreve terfi ettiren, göreve çağıran Hasan Arat'tı. Ve Ahmet Nur Çebi ile Beşiktaş'ın bütün sermayesini çöp yaptıkları ikili bu başkan.
Evet, doğru.
Ahmet Nur Çebi ve Hasan Arat. Bütün futbolcular bedava gitti. O gün takımın değerine baktığın zaman transfer markette örnek veriyorum 100 milyon euroluk bir takım vardı değil mi?
Evet.
100 milyon euroluk takımdan ne kaldı ele?
Doğru.
Kaç para koydunuz kasaya? Ahmet Nur Çebi ile Hasan Arat'ın yıllar sonra bile matematikten anlayan, futbolun sağduyulu insanlara cevabını veremeyeceği bir konu bu. 100 milyon euroluk takımındaki sermayeniz futbolcu bonservislerinden kaç para kaldı elinizde? Bu çok talihsiz bir durum. Şimdi o zaman Rıza Çalımbay'ı Beşiktaş'a transferinin söz konusu oldu. Rıza boştaydı ama yanılmıyorsam başka bir yere transfer olabilirdi hoca olarak. Onu Beşiktaş'a geldi. Daha sonraki dönemde Serdar Topraktepe'ye kaldı. Serdar varken biliyorsun kupayı aldık.
Hı hı.
Daha sonra hocaların hocası diye Fernando Santos geldi.
Evet.
Şimdi hocaların hocası geldi ki çok kötü bir seçimdi. Kibar kibar bunu söyledik olmayacağını.
Uyarılarda bulundunuz o dönem, hatırlıyorum.
Evet, penaltılara gitmeye hep düşünen bir hocanın takım hocası olamayacağını, hele ki Beşiktaş'ın hocası olamayacağını ve ondan sonra da şimdi iyi insan diye devamlı ön plana çıkarttıkları Van Bronckhorst geldi.
Hı hı. Doğru.
Şimdi iyi insan ve mesela Sivas maçına şeye girmişti Van Bronckhorst soyunma odasına İstanbul'daki maçta. Sonra çağırdılar, tribünlere çağırdılar. Taraftar alkışladı. Tribünlerle de böyle bir sinerji yaratıldı. O da güzel. Hocaya sahip çıkılması çok güzel. Fakat sürekli böyle iyi insan lafının arkasında, yani mesela Ertem Şener'in o videosunu izlemiştik geçenlerde UEFA maçından sonra. Arabayla gidiyor, telefonla çağrılıyor, apar topar başkanın yerine gidiyor. Ona hala etmediler, biz çağırmadık falan demediler. Sonra çıkıyor. Şimdi sen iyi insan diye hocaya her türlü iyiliğini suistimal edebilecek bir ortam yaratmaman lazım. Nedir bu iyiliğini suistimal etmek? Bir kere bu kadar hocanın istemediği transfere ihtiyacımız yok demişti. Bunu Feyyaz da açıklamıştı. Üstüne transfer ettiniz bir sürü oyuncu. Şimdi hocanın elinde futbolcu fazlası problem yaratır. Ve nitekim bunu aynı Şenol Güneş'in zamanında olduğu gibi sonradan gelen oyuncular Beşiktaş'ta problem yaratmaya başladı. Şimdi hoca sessiz sakin bir durumu var diye siz fazla teknik alana transferler dahil müdahale etmeye başlarsanız hocanın iyiliğini suistimal eder. Dolayısıyla hocanın çalışma şartlarını mesela vazifedeyken yanılmıyorsam Samet Aybaba oradayken bir de şeyi getirdiler, Friedel'i getirdiler.
Evet.
Şimdi Friedel'le Samet Aybaba'nın hiç yan yana resmini gördünüz mü?
Ben son dönemde Samet Hoca'yı da görmüyorum.
Şimdi hocanın varlığını da bu suistimal. Yani hocayı bırakın düzgün bir şekilde çalışsın. Hollanda ekolünden gelen birisi, uluslararası deneyimi var. Yani hocanın işine dışarıdan müdahale edildiği zaman veya hareket alanı kısıtlandığı zaman hocanın başarılı olma şansı yok. Bu Van Bronckhorst'ta olur, Ancelotti'de olur, işte falanca da olur, filanca da olur. Ha, ama tabii bazı hocalara fazla yanına yaklaşamazsınız. Yani yemeğe bile oturamazsınız. Kendi işlerini yaparlar.
Doğru.
Ha, onlara kötü insan dersiniz sonra ama adam işini yapıyordur. Önemli olan işini yapmak. Şimdi bir şey söyleyeyim sana.
Buyurun hocam.
Mesela Van Bronckhorst'un kariyerindeki en büyük hata ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Takip etmemiştir birçok kişi. Rangers'a hoca olduktan sonra kurulu hazır bir takıma gitmişti ve çok hızlı başladı. 6-7, 8 maç üst üste kazandı. Daha sonra bir tane derbi kaybetti ama Şampiyonlar Ligi'ne gitti. Şampiyonlar Ligi'ne gittiği zaman 7 tane futbolcu transferi oldu. İşte PAOK'tan aldılar, Derby County'den aldılar. Bizden de Rıdvan'ı aldılar o zaman Beşiktaş'tan. Bu 7 transferle birlikte sezona çok kötü başladı ve Şampiyonlar Ligi'nde 6 maçta 0 galibiyet, 6'da 6 mağlubiyet aldı. 20'ye yakın gol yedi. Doğru düz gol atamadı ve hoca gönderildi. Bak şimdi kritik olan şu. Daha sonra bütün gazeteler Van Bronckhorst'un yaptığı transferlerin başarısızlık getirdiğini söylediler. O da dedi ki ben dedi transferleri kendim yapmadım ki dedi. Sportif direktör o zaman Ross Wilson diye bir evet, onunla birlikte yaptık dedi.
Ha, o yaptı dedi.
Tamam da sen yapacaksın. O da hani işte falan diye Ross Wilson'un da bunda sorumluluğu var dedi. Şimdi Van Bronckhorst görevinden alındıktan sonra Ross Wilson nereye gitti biliyor musun?
Bilmiyorum.
Hemen 2 gün sonra Nottingham Forest'te sportif direktör oldu. Jorge Mendes'in danışmanlığını ve kulübün satışını.
Hocam toparlamamız lazımmış. Reklama gidecekmişim. Çok kısa toparlarsanız sevinirim.
Tabii ki.
Buyurun hocam.
Tabii bitiriyorum.
Buyurun. Buyurun hocam.
Jorge Mendes'in takımın satışını yaptığı Olympiakos'un başkanına Nottingham Forest'te hemen Ross Wilson yerleşti.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bakın o gün transfer konusunda, takımı yapma konusundaki iyi davranışlarınız, huyunuzun huylu bir teknik direktör oluşunuz sizin kariyerinizde Rangers'ta buna yol açtı.
Hı.
Şimdi umarım Beşiktaş'ta da bu gereksiz bir sürü transfer alınıp bir sürü oyuncunun yığılmasıyla bazı bölgelere, onu yaşıyor Beşiktaş şu andaki problemi ve eksikleri varken, umarım aynı başarısızlık burada da bize yol açmaz.
Ha, olmaz. Hocam çok teşekkürler yayınımıza bağlandığınız için.
Ben de teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum.
Sağ olun hocam. Evet attım.